Arkadaşlar önceki videoya otuz like istemiştim. kırk bir like gelmiş, çok teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl telefondan logo yapabileceğinizi göstereceğim. Ama hazır bir programla. Ee, önceki videoda PicsArt'ta kendimiz yapmıştık. Bu sefer hazır olarak kullanacağız. Programın adı eSports Logo Maker. Açıklamada linkine ulaşabilirsiniz. Açalım uygulamayı. Sonra buradan Create eSport logosa basalım. Close it diyelim. Ve isterseniz buradan böyle logolar var. Ama işte, e, Graphics'e basarak şuradan e, buradan direkt hazırlara ulaşabilirsiniz. Buradan bir tane seçelim. Ne seçelim? Güzel bir şey bulayım da. Şu güzelmiş mesela. Ya da şu. Aynen. Sonra buradan text'e basıyoruz. Buraya tabi logocu T R yazıyorum ben. Add diyorum. Sonra öncelikle şunun rengini Colors'tan bir değiştirin, beyaz yapalım. Aynen, sol, sol alttan bunun e, yönünü değiştirin şöyle. Büyütün sonra. Şöyle biraz daha. Sonra buradan fonta basın. Bunun fontunu istediğiniz bir şey yapın. Ben ne yapsam? Bakıyorum da. Siz de böyle tek tek bakın işte hangisi daha güzel olursa. Şu güzel oldu mu sanki? Arkadaşlar e, videoyu kısacık kesiyorum çünkü YouTube'da doksan bir abone olduk ve e, Instagram'da yüz yirmi beş abone yeni çekiliş olacak. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Şunu seçip sade bir şey olsun aynen. Sonra bunun şeyini ayarlayın. Rengini. E, rengi açık bir şey olsun. Buna uyumlu mu olsun? Nasıl bir şey olsun? Rengi beyaz da kalabilir aslında. Ya da şöyle mavi yapalım. Şunu şöyle iyice ayağa oturtalım da. Aynen. Sonra e, buna Graphics'e gelip e, buradan F X'lere basıyoruz aşağıdan. Buradan bir F X seçelim mesela. Şöyle bir şey seçip opaklığını kısa kısın şöyle. Şu olsun aynen. Şöyle bir şey olsun. Aynen.
Sonra zaten yapacağınız şeyler o kadar. Başka bir şey yapmaya gerek kalmıyor. Sadece yazı yazıyorsunuz. Sonra isterseniz buraya efekt ekliyorsunuz. Bu kadar. Sonra sağdan save diyorsunuz. Sonra buradan P N G'ye basın. Sonra bu zaten, e, galeriye kaydoluyor. Yeni bir albüm oluşturuyor kendi kendine. <coughs> Yeni bir albüm oluşturuyor kendine. E, eSports Logo Maker diye albüm oluşturuyor. Siz de oradan bulabiliyorsunuz. E, video bu kadar kısa oldu. Çünkü yapacağınız şeyler yok. Sadece yazı yazıyorsunuz. Neyse. Ee, Instagram'dan logocum alt tire P P takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.